Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bâgı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyüküm ehsenu amele ve huvel azizul gafur. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaat-i müslimin, bugünkü Cuma dersimizde Müslümanın hayatında dini değerleri, ahlakı nasıl olması gerekiyor? Müslüman malumunuz dini ve ahlaki değerleriyle ancak yaşama tutulabilir. Değerlerini koruduğu müddetçe Müslüman toplumlar orada ilelebet kıyamet sabahına kadar yaşama şansını ellerinde tutarlar. Ne zaman ki ahlaki değerleriyle, dini değerleriyle, dini değerlerini umursamaz bir hale geldiklerinde ise o Müslüman toplumun orada barınması, yaşaması imkanı ihtimali azalmış oluyor.
Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vasıtasıyla göndermiş olduğu Allah kelamında insanın çıkabileceği makamın aliliğini, büyüklüğünü bizlere gösterirken aynı insan eğer umursamaz bir hayat yaşarsa, Kur'an'ın istemiş olduğu bir hayat yaşamadığı takdirde ise esfel-i safilin dediğimiz hayvanlardan bile daha aşağıya, aşağı duruma düştüğünü de yine aynı Kur'an bizlere haber veriyor. İnsan yaratılış gayesine mütenasip bir hayat sürmesi gerekiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ben insanı kul olduğunu unutmasın. Makam mevki sahibi olduğu anda, birazcık dünyalık eline geçtiği anda, sağlığı en mükemmel haldeyken, hastalık emaresi yokken, her türlü güzel nimetlerin içerisinde bile bizim kul olduğumuzu, dünyaya geliş gayemizi ve buradaki yaşadığımız serüvenin içerisindeki rolümüzü unutmamamızı istiyor. Toplum içerisinde yapılan bir kötülüğe herkes boş ver diyebilir, Müslüman boş ver diyemez. Medine-i Münevvere'yi, Medine-i Münevvere'ye Müslümanlar hicret ettiğinde henüz Müslümanlar oradaki Yahudi nüfusundan daha az iken orada bir kuyumcuda bir hadise yaşanır. Orada bir Müslüman kadın Yahudi tüccarı, Yahudi kuyumcunun içerisinde Müslüman bir kadın alışveriş yaptığı esnada oradaki Yahudilerden bir tanesine bir Hintlik gelir, o bacımızın peçesini bir tarafa bağlar, ayağa kalkmak istediği esnada üstü başı açılır. Ayağa kalktığı esnada, üstü başı açıldığı esnada oradaki etraftaki Yahudiler gülmeye başlarlar ama orada bir Müslüman çıkacak, gidecek, o Yahudinin haddini bildirecek ve bu uğurda şehit olacak. Müslüman kötülük yapıldığı esnada diğer insanlar boş ver, bana zararı yok, bana dokunmuyorlar gibi mantıklarla geçiştiremez. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman ile ilgili, Müslüman yaşadığı beldede bir kötülük, ahlaki bir yozlaşma gördüğü esnada tutumunu bizlere çok açık, çok net ifade ediyor.
Men ra'a münkeran, sizden biriniz kötülük işlendiğini gördüğünde ahlaken, dinen, topluma zarar verecek bir kötülüğün işlendiğini gördüğünde felyugayyirhu biyedihi, onu eliyle düzeltecek bir konumda, pozisyonda gücü varsa hiç düşünmeden hemen onu değiştiriversin. Fe in lem yestati febilisanihi, eğer eliyle değiştirebilecek, hani dönem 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 özel cemaatimle yaptığımız konuşmalarda, muhabbetlerde şöyle derler: ah bizim gençliğimiz olsa. Veyahut da eskiye atfen şöyle derler: ah eski ihtiyarlar olsa. Ah eski ihtiyarlar elinde bastonu olan ihtiyar olacak da şu gençler veyahut da şu nesil bu ahlaksızlığı yapacak da hiç kimse bir şey konuşmadan onlar gençtir, istediklerini yapsın diyecek. Yok öyle bir şey. Hep eskiyi ne yaparız? Özleriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de eğer eliyle kötülüğü değiştirebilecek pozisyonda birisi varsa o görevi ifa etsin. Ama eliyle düzeltemeyecekseniz febilisanihi, o zaman dil ile söyleyiniz, yapmayınız. Yapmayınız. Yani yüz yıldan beri burada, beş yüz altı yüz yıldan beri burada bir Müslüman kalıntısı varsa bu değerleri ayakta tuttuğumuzdan ötürü vardır. Biz bu değerleri biz hak ile yaksan ettiğimizde, kendi ayaklarımızla çiğnediğimizde yarın senin evladın, öbür gün senin torunun artık diğerine baka baka o kültürü, o kültürü sahiplenecek, onlar gibi yaşamaya başlayacak ve biz geriye maziye dönüp ah keşke zamanla delik küçükken, gedik küçükken keşke buna müdahale etseydik diyeceğiz. Fe in lem yestati'. Eğer diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diliniz ile cesaret edip söyleyemiyorsanız fe bi kalbihi, o zaman da kalbiniz ile yapılan hareketin kötü olduğunu, kötü olduğuna dair buğz edin. Fezalike ezaful iman. Bu da imanın en zayıf noktasıdır kardeşlerim. Ne oluyor bize? Ne oluyor bize sorularını sormamız gerekiyor. Evimizin içerisinde, hanemizin içerisinde çoluk çocuğumuza bir söz geçiremez hallere gelmiş isek ne oluyor bize sorularını sormamız ve bunların da cevapları ile ilgili mutlaka bir cevap vermemiz gerekiyor. Ne değişiyor? Din değişmedi. Dini getiren Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ilkeleri önümüzde. Dini öğrenebilmek için o kadar imkanlar, fırsatlar var bizde. Öyleyse ne değişiyor?
İnsanoğlu neden ahlaki bir yozlaşmanın peşinde, ahlaken bizi çökerten şeylerin peşinde, hatta dünyalığını vererek, parasını vererek, vaktini heba ederek, çoluk çocuğuma zarar veriyormuş düşünmeden bu gidişe niye biz Müslümanlar dur diyemiyoruz? Kardeşlerim, Müslüman ahlaki kavramlarını ona değer veren, Müslüman olduğumuzdan ötürü bir takım ahlaki kavramlarımız var. Bizim kırmızı çizgilerimiz, bizim temel taşlarımız. O ahlaki kavramlara dokunmamamız gerekiyor. O ahlaki kavramları yaşatabilmemiz için bize düşen fert olarak, toplum olarak ne düşüyorsa mutlaka ama mutlaka bunlara taviz vermeden onları ayakta tutabilmek için mücadele etmemiz gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Derda radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste diyor ki bizlere: مَا مِنْ شَيْءٍ أَثْقَلُ ف۪ي مِيزَانِ الْمُؤْمِنِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مِنْ حُسْنِ الْخُلُقِ. Kıyamet gününde mizanda, tartıda Ademoğlunun Ademoğlunun güzel ahlaktan daha ağır gelebilecek bir şey, bir ameli olmayacaktır. Kıyamet gününde mizana gittiğimizde tartıda o güzel ahlakın, o erdemli duruşun, o güzel ahlaklı ayakta tutabilmemiz için vermiş olduğumuz mücadelesi en ağır amel olarak defterimize geçeceğini söylüyor, ifade ediyor Allah Resulü. Ve innallâhe yubgidul fâhişel bezî. Unutmayınız, Allah Celle Celaluhu kötü söz söyleyen, kötü sözler söyleyen kimseden Allah Celle Celaluhu nefret eder. Toplum öyle bir hale geldi ki kendi aralarında konuştuklarında ikinci şahsı, üçüncü şahsı güldürebilmek için ağzından üçüncü kelimesi mutlaka argo çıkıyor. Yoksa karşı tarafı ona tebessüm etmiyor, gülmüyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ağzını kötü bir söz, ahlaksız söze alıştıran kimse Allah Celle Celaluhu o kimseden nefret ettiğini söylüyor. O zaman mümin tercihini yapacak. Ya iki dakikalık arkadaşını güldürebilmek için kötü sözleri telaffuz edecek veyahut da Allahü Teala'nın nefretini celbetmemek için diline sahip çıkacak. Kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de müteaddit ayetlerde ahlaki güzelliklerin neler olduğundan bahsediyor. Ahlaki güzelliklerin hangi fiiller olduğunu, hangi erdemli hareketler olduğundan bahsediyor. Onlardan bir kısmına değinecek olursak, mesela kişi nefsine hakim olacak. Nefsine hakim olabilmek için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin reçetesine uyacak. Ben nefsimi koruyamıyorum. Ben kendimi kontrol edemiyorum. Ben çarşıya çıktığım esnada gözüm hep oynaşta. Öyleyse nefsini kontrol edebilmek için Muhammed Mustafa'nın reçetesi neydir? Muhammed Mustafa delikanlıları gördüğü esnada kendini kontrol edemeyecek, nefsine hakim olamayacak durumda olan kimseye diyor ki, ey gençler topluluğu, eğer nefsinize kontrol edemeyecek haldeyseniz, gücünüz varsa evlenin. Bu bir. Eğer evlenmeye gücün yoksa, yine nefsini kontrol edemiyorsan, öyleyse midene giden şeyleri birazcık azaltıver. Eskiler çok güzel söylerler. Kılleti kelam, az konuşacaksın. Çünkü çok konuştuğun zaman benim gibi arada yalan da kayabilir, Allah korusun. Az konuşacaksın, az yiyeceksin, az uyuyacaksın ki nefsini kontrol edebilesin. E sen yemeğin en lezizinden yiyeceksin, uykuyu güneş üzerine doğduğu anda uyanacaksın. E her şeye de sen bileceksin, doktorun işine müdahale edeceksin. Hocadan daha fazla hoca kesileceksin. Bütün her şeyi sen bileceksin. Ben nefsime hakim olmak istiyorum diyeceksin. Yutmazlar. Demek ki insan nefsine hakim olacak. Başka? Başka Kur'an-ı Kerim'de bizlere tavsiye edilen ahlaki erdemler başka neler var? Başına bir musibet geldiği esnada, musibetin en şiddetli olduğu demde, bütün malını, mülkünü kaybettiğin anda şöyle kalbini yoklayacaksın. Bu zaten emaneten bendeydi. Allah vermişti, Allah aldı, mal onun, mülk onun, yine kazanırım. Herhangi bir ölüm hadisesi en yakınından birisini kaybettiğin esnada o anda sabredebiliyor musun? İnna lillah ve inne ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik. Dünya üzerindeki imtihan sürecini yaşıyoruz. Ona döneceğiz diye teslim olabiliyor musun? Sabretmek de kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'de bizlere anlatılan ahlaki güzelliklerden bir tanesidir.
Bir tanesi de Müslüman kardeşine yardım etmek. Müslüman dardayken, Müslüman borcu harcı varken uzaktan bakıp kıs kıs gülmek Müslümana yakışmayan bir harekettir. Ben zamanla ona söylemiştim böyle yap diye, yapmamış. O anda gaflete, gaflet anına gelmiş, yapmamış. Ha senin dediğini yapmadı diye şu anda bu imtihanı çekiyor diye Müslüman kardeşini darda zorda mı bırakacaksın? İşte Müslüman Medine-i Münevvere'ye Müslümanlar hicret ettiği esnada o ensar ruhunu, o ensar kardeşliğini hep aklında tutması gerekiyor. Ben de şu anda ensar ruhunu taşımam gerekiyor. Benim kapıma gelmiştir. Yapabilmem gereken en güzel bir şey yapmaya çabalayayım. Olur olur, olmaz olmaz. Ama Müslümana düşen Müslüman kardeşini yarı yolda hiç onunla ilgilenmeden bırakmamak olması gerekiyor kardeşlerim. Rabbimiz Celle Celaluhu bir ayetinde "Kad efleha men zekkâha", nefsini kötülüklerden arındıran kimse kurtuluşa ermiştir. Nefis, Ademoğlunun sahip olmuş olduğu nefis, doymak bilmeyen nefis, onu hep kötülüğe sürüklemek ister. Hele hele birazcık yakaladığı esnada şiddetini, dozajını yavaş yavaş, hiç şaşırmadan yavaş yavaş artırır. Hele şunu da yapıver, hele şunu da yapıver. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu de nefsinin bu oyunların, oyunlarından, desiselerinden nefsini arındıran kimseler mutlaka kurtuluşa ereceklerdir. Ama وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا, onun kötülüklerine gemlerini, yularını bırakmış. Nefis nereye sürüklerse, hele hele birkaç tane de hoş cümle söylenince onun için gençlik bir kere gelir. Herkes şu anda yaşı altmıştan yukarı olan amcalara sorun camiden çıkınca, onlara da aynen zamanla bu cümleler kullanılmıştır. Gençlik insanın hayatında bir kere elde edeceği bir dönemdir. İstediğinizi yapın. Ama o amcalara şunu da sorun. Gençliğinde yapmış olduğun kötü bir fiilden ötürü şu anda pişman mısın? Şunu söyleyecekler delikanlılar, gençler. Keşke yapmasaydım. Şu anda o hareketlerimden utanıyorum diyecekler. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu de وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا, Onun kötülüklerine sarılıp tamam arkadaş, bu, bu gece senin emrindeyim. İstediğin yere beni savur. İstediğin gibi yaşayalım. Nasıl istersen. Ya dini ahlaka uygun değilmiş, İslam'a uygun değilmiş, kültürümüze uygun değilmiş, erdemli bir insanın yapacağı hareket değilmiş. Hiç fark etmez. Nefsi, nefsin eline gemlerini, yularını bir kere teslim ettiği esnada o kardeşlerim almaya, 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 sana zarar vermeye devam edecektir. Rabbimiz cümlemizi muhafaza eylesin. Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere bir hadis rivayet ediyor. Ve ahlaki konuda Müslüman zaaf göstermemesi gerektiğini bizlere mükemmel bir cümleyle, bir ifadeyle Allah Resulü vurguluyor. Diyor ki kişinin namazına, orucuna bakmayın diyor. Bir Müslümanım diyen, ben imanlı birisiyim diyen kimsenin namaz kılmaması düşünülemez. Müslüman denildiği esnada insanın aklına ilk gelen şey, evet ben Müslümanım arkadaş. İslam çatısının altında namaz olduğunu zaten kabul etmişim. Bunu pazarlık yapan bir Müslüman Allah korusun çok tehlikeli bir Müslümandır. Orucu Müslüman Müslüman için pazarlık yapar mı? Oruç tutmamak için Müslümanla konuşuyor. Zekat vermemek için insan Allahü Teala'nın vermiş olduğu nimeti başka bir Müslümanla pazarlık yapıp vermesem olur mu? Bir fırsat var mı? Kara kaplının içerisinde bir şey bulabilir miyiz? Bu Müslümana yakışmayan bir şey. E, Hazreti Ömer Efendimizin rivayet ettiği hadiste de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişinin namazına, orucuna bakıp da aldanmayın. Ya neye bakacağız? Çünkü namaz kılmak insanı zaten inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz kılmak insanı zaten bütün kötü fiillerden alıkoyması gerekiyor. Eğer namaz kılan bir kimse kötü fiilleri işlemeye devam ediyorsa o zaman namazını kontrol etmesi gerekiyor. Bir yerde sıkıntı var. Haşa Allah Celle Celaluhu'nun yalan söylemesi mümkün değil. O zaman Ademoğlu namazında şüphe etmesi gerekiyor. Nerede yanlış yapıyorum ben? Namaz kılarken neyin hesabını yapıyorum ben? Namaz kılarken hazırlıkta hangi sıkıntıları yaşıyorum ben? Demek ki kişinin namazına, orucuna bakmayacağız. Onlar zaten bizim kulluk görevlerimiz. Konuştuğu zaman doğru konuşup konuşmadığına bakacağız. Ticaret yaptığı esnada vallahi billahi yemin ederek başlıyorsa ona bakacağız. Kendisine emanet edildiğinde emaneti kolluyor mu? Emanet edildiği esnada arkadaş gelseydin alsaydın ben senin malını heba ettim mi diyor.
Güvenilir insan olacak Müslüman. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de, dikkat ediniz, hiçbir gayrimüslim, hiçbirisi gelip de ya bu Muhammed ne kadar güzel namaz kılıyor, gece gündüz Kabe'de bıraksak çıkmayacak, hep namaz kılıyor diye ondan etkilenmediler. Mekke-i Mükerreme'dekinin ilk söyledikleri cümle o güvenilir insandı. Söz söylediğinde mutlaka sözünde duruyordu. Bugün Müslüman sözüne güvenilir insan değilse Müslümanlar ayağa kalkmamız gerekiyor. Kendimizi hani yıllık insan hastalandığı esnada derler ki yıllık bir kontrol et bakalım. Kanında, tansiyonunda bir sıkıntı mı var? Müslüman da şöyle bir temizliğini bir kendine bir bakıversin. Yalan söylemeyi alışmışsa, bir meslek haline getirmişse Müslüman kendini kontrol ediversin. Çoluk çocuğu gayet basit bir şekilde ondan örnek alıp yalan söylüyorsa Müslüman kendisine bakıversin. O zaman kişinin namazı, orucu Allah için olacak, onları yerine getirecek. Ama ve lakin yalan söylüyorsa, güvenilmez insan intibanı oluşturuyorsa, herhangi bir menfaat anında hemen menfaate kapılıp İslami emirleri yok sayabiliyorsa, Allah muhafaza eylesin, o Müslüman kendini bir hesaba, bir muhasebeye hesap günü gelmeden çekmesi gerekiyor. Rabbim ahlakı hamide dediğimiz en güzel bir ahlak ile, sünnete uygun bir ahlak ile hayırlı nesiller, hayırlı halefler yetiştirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Cuma'nın bereketinden en güzel bir şekilde istifade ve istifaza etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.